Ülkücü şehitlerin emanetleri başımızın üstündedir. Bu emanetlere bir hakkın vefa göstererek layık olmak asli görevimizdir. Şehitlerimizi hiçbir zaman unutmadık, unutmayacağız. Bize bu konuda durum hatırlatması yapanlara muhatap alıp da insan yerine dahi koymayacağız. Çünkü biz hayatta olan dava insanlarımızı da şehit düşen veya ebediyete irtihal etmiş dava insanlarımızı da şeref biliyoruz, kendimiz görüyoruz, varlığımızın kilit taşı kabul ediyoruz. Ülkücü şehitlerimizin aziz hatıralarıyla biriz, beraberiz. Onların ahlakı, onların fazileti, onların samimiyeti, onların inanmışlığı, onların dava erliği hiçbir şeyle mukayese edilemez, edilemez. Şehitliğin muazzam bir inan, inanışın, muhteşem bir duyuş ve kendinden geçiş halinin müsahalası olduğu hiç aklımızdan çıkarmıyoruz. Bu kapsamda şehitliğin ancak seçilmiş insanların yolu, seçkin ruhların marifet ve mükafatı olduğuna inanıyoruz. Milliyetçi Ülkücü Hareket'in şerefli geçmişi bu marifet ve mükafat erişmiş nice yiğit ülküdaş şehidimizin anılarıyla doludur. Onların alnı açıktı. Onların başı dikti. Onlar hesap yapmamıştı. Onun bunun elinde oyuncak olmamışlardı. Hayattayken davamızın hilal kaşlı, kurt bakışlı, cesur yürekli mensuplarıydı. Ve onların vicdanı vatan, millet ve bayrak aşkıyla bezenmişti. Tıpkı merhum Ömer Seyfettin'in başını vermeyen şehit hikayesindeki Deli Mehmet gibi her biri onur simgesi, ahlak kutbu, fedakarlık burcuydu. Yine her bir ülkücü şehidimizin Çanakkale'de devleşip fırın gibi siperlerde parlayan, Allah Allah sesleriyle toprağın koynuna adeta atılan muzaffer nesil gibi korkusuz ve tavizsizdi. Şundan eminiz ki şehitlerimiz gök kubbemizde aziz vatanımızın ebedi ve manevi muhafızlarıdır. Nitekim şehitlerimiz merhum vatan şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un şu dizelerinde gerçek anlam ve karşılığını bulmuştur. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihte desem sığmazsın.
Onlar tarihe sığmadılar ama hepsi gönüllerimizde meftunlar. Ülkücüler kendilerine ihtiyaç duyulan her anda ortaya çıkarak millet ve vatan sevgisinin imtihanını şehadet ve mahkumiyet karşısında verebilmişlerdir. Bu itibarla aziz şehitlerimize ne kadar övünsek az, ne kadar gurur duysak yetersizdir. Şehitlerimizi ve kutlu mücadelelerini unutmak mümkün değildir. Tekrar ifade ediyorum. Asla unutmayacağız, asla unutturmayacağız. Şehitlerimize müstahak olmak için, müstahak olmak için son nefesimize kadar çalışıp emanetlerine gölge düşürmeyeceğiz. Başka yerde çare aramıyoruz. Aradığımız bizde, içimizde, kaynağımızda, davamızın özündedir. Hala kuşku duyanlar varsa onlar için söylüyorum. Milliyetçi-ülkücü hareketin vatan sevgisini ispat etmesine gerek yoktur. elli beş yıllık mazimiz, şehitlerimizin muhteşem mücadelesi ve gazilerimizin eşsiz fedakarlıkları ile eş zamanlı olarak gönlümüzde de yüreğimizde de sevgimizin ulaştığı yüceliğin en büyük, en şanlı şahididir. Herkes bilmelidir ki Milliyetçi-ülkücü hareket ağır tahribatlara rağmen Türk milletinin dimdik ayakta kalmış son burcudur. Milliyetçi-ülkücü hareket derin stratejik çatışmaların yaşandığı küresel yangın yerinde Türk devletinin son siperidir. Milliyetçi-ülkücü hareket en ağır bedeller ödemiş bir kutlu dava olarak Türk milletinin ülkü yolunda son umududur. Kendimize güveniyor, milletimize inanıyor, tarihten ilhamımızı alıyoruz. Ecdadımız başardı, biz de yapar, biz de başarırız. Allah var, gam yoktur. Türk milleti var, karamsarlık yoktur. Şehitlerimiz var, davamız, vatanımız ve milletimiz bakidir. Bu duygu ve düşüncelerle merhum başbuğumuz Alparslan Türkeş Bey ile yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz seksende hunhar bir suikastla şehit edilen Gün Sazak Bey başta olmak üzere tüm dava şehitlerimize, terörle mücadelede hayatlarını kaybetmiş evlatlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyor, ruhları şad olsun diyorum. Hepinizi saygılarımla selamlıyor, aziz şehitlerimizin mekanları cennet olsun diyorum. Sağ olun, var olun, Cenab-ı Allah'a emanet olun efendim.